Bir yara. Kalbimi değerini bilmeyen insana verdim ben. Saldım ruhumu ben büyük bir yalana, sevgiyi nefretten ayırmayana, tüm doğruları yanlış olana kandım ben. Sevmek bedel ödemek demektir, ölmekten beter sevilmekte bana ulaşması imkansız olan hedef. Canımı altın tabakla versem o da yeter değil, değil. Döktüm tonlarca gözyaşı, kurudum ben. Pişman oldum o harcanan yıllar ömrümden. Ne hayaller kurardım ben seni öperken, ama sen anlamsız bir anı yaşadın tek. Sensin eceli.